Evet arkadaşlar, buradan bakınca sanki hiçbir problem yokmuş gibi gözüküyor ama bu videoda sadece Brawl Stars oynamayacağız. İkisini birlikte oynayacağız. Evet, bunu yapacağız. Herkese selam Titanlar. Bugün çok çok enteresan bir içerikle karşınızdayım. Dedim abi Clash Royale videosu da isteyenler var. Ben dedim Clash Royale izleyecekler sağdaki ekrandan, Brawl Stars izleyecekler soldaki ekrandan oynasın dedim. Ben de izlesin dedim yani. Ben de ikisiyle beraber oynayayım dedim arkadaşlar. Yani bizde içerik sınırı yok derken şaka yapmadım, gerçekten içerik sınırı yok gördüğünüz gibi. Vallahi bu arada bu montajı falan edit değil arkadaşlar. Bu telefonun bir özelliği, belki size de vardır bu özellik. Bugün aynı anda ikisini beraber oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi oyun da bayağı değişti. Allah kahretsin ya arkadaşlar, yukarıdaki tuşlara basılma işini oyundan çıkıp da geri girmek gerekecek. Neyse bir girelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ekranı bölme özelliği var. Böyle yaptığınız zaman ekranı bölebiliyorsunuz. Niye bölünmedi? Evet arkadaşlar, bu konu birazcık e, tecrübesiz ama şunu sol tarafa attığınız zaman, bunu da sağ tarafa attığınız zaman gördüğünüz gibi gerçekten efsane ötesi bir video olacak arkadaşlar. Ve önceki videoya eğer altı yüz like gelirse Zeka remodel gelecek demiştik. Ve altı yüz like gelmiş arkadaşlar. Zeka remodeli çok yakına gelecek. Tasarımlarımız devam ediyor.
Yes be abi, şöyle bir güzel bir güneş gözlüğü bekleriz artık. Neyse sen videonu devam et. Kolay gelsin usta.
Ve aynı zamanda bu efsane içeriği de arkadaşlar sizlerden yedi yüz like istiyorum. yedi yüz like gelir mi? Bence gelir. yedi yüz like gelirse bunun üçlüsünü yapar mıyız bilmiyorum. Hem üstte de böyle Clash of Clans falan açarız. Neyse arkadaşlar, üç deyince aynı anda oyuna giriyorum. bir, iki ve üç. Abi çok iyi bir video olacak ya. İkisine birden odaklanabilecek miyim bilmiyorum ama arkadaşlar dediğim gibi yedi yüz like atmayı unutmayın. Halen de kanalımıza abone değilseniz de abone olarak böyle enteresan değişik içerikleri kaçırmamış olursunuz. Oğlum dur lan. Nere başına ya, muhafızları niye attık? Bu arada arkadaşlar Clash Royale e, bilmeyen arkadaşlarımız da soldaki ekranı takip etsin. Brawl Stars sevmeyen arkadaşlarımız sağdaki ekranı takip etsin. Ben ikisine birden nasıl odaklanacağımı bilmiyorum. Abi hedefim aynı anda ikisinden de kupa kasmak. Bak böyle çok proysanız arkadaşlar, böyle e, yani pro demeyeyim de böyle yetenekleriniz varsa aynı anda iki oyundan kasabilirsiniz. <laughs> Düşünsene abi. Üzerinde Clash of Clans maçı açıyormuşum üçünü birden. Hatta dördü ayırıp böyle bir de Boom Beach maç açıyoruz abi böyle. <laughs> Çok efsane, çok değişik bir video ya. Lan iksirlerim olmuş. Allah, hayır hayır. Hayır dur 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 arkadaşlar. Ben şurada birazcık pusayım. Birazcık Clash Royale odaklanalım çünkü adamlar geliyor. Gerçekten abi çok enteresan bir video olacak ama bakalım bu videonun sonunda deneyimlerimde söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Ha abi şunu da söylemeyi unuttum. Yeni Brawl Stars dizimiz başlamış oldu. Ee, dün akşamdan itibaren başladık arkadaşlar. İlk bölümünü izlemediyseniz hatta bölümünü izleyebilirsiniz. Allah lan oğlum, ben Clash Royale'e bakıyordum ya. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hemen o yüklenirken yeni bir maça daha girelim. Çünkü çok çabuk bitti ve evet. Abi daha karşılaştım adamın adını yeni gördüm.
Şunu atmak mecburiyetindeyim. Lütfen denk gel. İşte bu. Bak güzel alev topuydu abi. Oradan güzel vuracağız gibime geliyor. Tesla mı attı? Abi nasıl bir Tesla o ya? Normalde arkadaşlar tek tek gelseniz oynarım da şimdi çok fazla oynamıyorum. Neyse. Ya normalde Brawl Stars hiç benim arkadaşlar kanalımda gameplay'imi görebilirsiniz. Bak kanalda beş yüze yakın video var arkadaşlar. Hiç böyle bir şey göremezsiniz. Brawl Stars gameplay diye bir videom yok herhalde. Belki eskiden vardır ama ben böyle değişik değişik şeyler yapmak seviyorum. Yani Brawl Stars oynarken bir de Clash Royale oynasak gerçekten efsane olur. Baktığınız zaman şimdi şuraya bir büyülü okçumuzu atalım. Arkadaşlar Clash Royale'de eskilerini oynayın birazcık. Abi büyülü okçunu nasıl görmedi ya? Bir de mezir olun derler buna. Bak Clash Royale'de üzüldüm. Brawl Stars'a üzgün emoji atıyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir içerik işte. Bu da Titan oyuncunun farkı demeyelim, evet. Edgar geliyor abi, Allah kahretmesin. E, e, gelmiyordu, beni gördüm. Stu'yla abi, Stu'yu Clash Royale'e aktarsak çok efsane olmaz mı? Stu içinden geçer. Bak mesela şu şövalyeyi çok rahat alırdım Stu'yla ama şu anda Brawl Stars'ta maalesef. Clash Royale'de olsa almıştım. Sen şimdi dua et kendine şu şövalyesi. Bak abi bu adam niye atak? Bu adam neyle atak vurdu ki bana? otuz saniye kalmış maçı bitmesine. Brawl Stars'ta dört oyuncu kalmış, göremiyorum orayı. Ee, bu da birazcık maalesef ki ekran kaydırma özelliğinin, ekran bölme özelliğinin kötü yanı arkadaşlar. Üst çubuk çalışmıyor. Abi şimdi nasıl bir şey yapayım bilmiyorum. Ee, Clash Royale'de şu anda çok fazla iyi gittiğim <laughs> söylenemez. Brawl Stars'ta hiçbir şey yapmadan kupa kazanıyoruz. Clash Royale'de hiç şu an iyi gidemiyoruz. Aslında adam da çok iyi değil. Beraber ilerliyoruz abi. Sağ taraftan efsane vurduk. Sağ taraftan gömçüreyim. Brawl Stars'tan sola gidelim. Arkadaşlar hangi ekranı takip ediyorsunuz yorumlar kısmına yazın. Bir de Brawl Stars'ı mı daha çok seviyorsunuz, Clash Royale'i mi yazın? Ee, seviyorsunuz? Onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bir sürü pinim var benim Brawl Stars'ta ama hiç Bro, e, pardon Clash Royale. Bak kafam karıştı ya. Hiç Clash Royale para yatırmadım arkadaşlar ama bayağı emojimiz var. Bak burada da güzel, bak Brawl Stars'ta da güzel emojilerimiz var ha. Ama Stu'nun çok fazla emojisi yokmuş. Evet. Abi öldük zaten. Ben Brawl Stars salıyorum artık herhalde ya. Brawl Stars'a öldük herhalde. Bak ikisini aynı anda oynuyorum arkadaşlar şu an. Şu an ikisini aynı anda. Abi öldüm değil mi ben? Ölmedim hala. Ölmedim hala. Abi Brawl Stars'a bakacağım derken şurada öleceğim. Öldüm, tamam. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars beklemesin, hemen bir maça daha girelim. İşte bu da Brawl Stars'ın ne kadar seri bir oyun olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten çok seri bir oyun. Yani Clash Royale'de bir tane maç bitene kadar Brawl Stars'a üç tane maça girdik. Ee, bu da iyi mi kötü mü bilmiyorum ama yani vakitten tasarruf oluyor abi o da bu da yani. Brawl Stars zaten hızlı bir oyun. Supercell'in en hızlı oyunu Brawl Stars arkadaşlar. En yavaş oyunda Clash of Clans. Bir binaya basıyorsun iki üç gün sürüyor ya, çok hızlı yani yavaş. Ama e, uzun soluklu oyun olunca insan daha çok oynuyor arkadaşlar. E, lan bir şey diyecektim ama adam duvar kırıcıları attı. Of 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 of. Kutuyu alamamışım la. Brawl Stars'ta kutuyu alamamışım. Abi kayıt ne ara altı dakika oldu, daha bir tane maç bitmedi ya. Ulan iyi ki Clash Royale videosu çekmiyoruz ha. Var ya Clash Royale videoları çeksek kanser olurmuşuz lan. Yani ben çeksem normalde kötü bir oyun değil de. Hayır. Allah kahretmesin lan.
Oğlum var ya, iyi oyundu. Gerçekten de iyi oyundu ya. Çok yani iyi demeyeyim de çok uzun bir oyundu kardeşim. Evet, Clash Royale biraz beklesin abi. Maçlar çok uzun sürüyor. Şimdi Brawl Stars'taki şu maçı bitirince arkadaşlar e, yeni bir bir şey deneyeceğim abi oyun arasında. Daha sonra bir maç daha atarız belki. Bu arada arkadaşlar sadece yarım ekran değil, bir de küçük ekran da var yani. Ellerim şu anda birbirine çok sıkışık ve oynayamıyorum neredeyse. Bir yandan arkadaşlar aslında YouTube açıp e, yeni Brawl Stars dizimizi izleyerek yanına oyunda oynayabiliyoruz ama hiç şu anda onu yapmaya lüzum yok kardeşim, o kadar da değil. Zaten çoğunuz izlemişsinizdir. Kanalımızı yeni bu videoda keşfedecek arkadaşlarımız da izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Kaçıncı olmuşum göremiyorum. Beşinci olduk sanırım. Bakalım. Evet, bir kupa kazanmışız arkadaşlar. Brawl Stars'ta kupa kastık ama Clash Royale pek kasamadık. Neden öyle oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, artış, artışlı savaş var. Ee, bunu denemek istiyorum bir de ama Stu'yla girmeyeceğim ya. Bir saniye. Buraya arkadaşlar ben Leon'la beraber girmek istiyorum. Artışlı savaşta daha hızlı bitiyor maçlar. Keşke ani ölüm olsaydı, orada çok çok daha hızlı bitiyor olacaktı. Hemen şöyle girelim. Abi bu sefer Brawl Stars'a birazcık daha ilgi vereceğim. Çünkü hiç oynayamadım az önce. Deyip ölüyormuşum abi. Pusmak aslında en iyisi ama. Evet arkadaşlar, ben ikisine birden bakıyorum. Siz bir tanesine bakacaksınız muhtemelen. Abi çok iyi bir içerik ya. Gerçekten iyi demeyeyim de yani. Nasıl bir içerik bilmiyorum. Bu hangi ekranı takip edeceksiniz bilmiyorum. İzleyici olarak ne neler istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlar kısmına yazın. Hiç böyle bir içerik yapanı görmediğim için izleyici olarak bir his hissetmiyorum ben. Bakalım abi, Shelly'yi kesiyorum. Brawl Stars'ta Shelly keserken Clash Royale taç almak gibi değişik bir his yok arkadaşlar. Bu içeriğin farklı türleri de gelebilir bu arada. Çünkü bu ekran kaydırma özelliğinden Google Asistan'la bir de içerik yapmıştık. Telefon özelliklerine içerik yapabiliyoruz. Öldük bu arada ama iki tane Shelly sıkıştırmıştı. Neyse Allah. Aa, taç almışız. Vallahi yeni gördüm. Evet arkadaşlar, pro olduğumu söylenir bu arada. Clash Royale taç almışız, yeni gördük. Abi ya, Pekka orayı aldı ya. Pekka orayı aldı. Almadı almadı almadı. Koç birincisi aldı abi. De, bir, bir ikisi bir şey değiştirdi. Aa, o da almadı lan. Evet ama bu sefer okçu aldı ya. Vallahi al al diyoruz, hiç alamıyorlar ya. Birazdan alacaklar gibi sanki ama. Almışlar evet. Şimdi arkadaşlar biraz da kötü ilerlediğimiz doğrudur abi ama yani hiç o şey yapamadım. Clash Royale hiç bakamadım. Okuta nereye attım abi? Allah kahretmesin, eksi yedi yemişiz ya. Oğlum var ya bak, seni yok ederim burada ha. Lola ile beraber gireceğim. Tamam, Lola ile beraber girelim. Evet arkadaşlar. Clash Royale mi Brawl Stars mı, onu yorumlar kısmına yazın. Gerçekten merak ettim. Ben de konu bulamadığım için aynı şeyleri döndüre döndüre tekrar diyorum ama bir saniye. Evet abi, hiç kutu mutu boş ver şu anda. Clash Royale çok kupa düştük. Şöyle abi bak, ben hiç Brawl Stars'a bakmadan şöyle ilerleyeceğim, tamam mı? Bakalım ne yapacağız. Abi bayağı can düşmüş lan. Oğlum salın lan beni. Oğlum dur lan. Allah kahretmesin seni ya. Evet güzel güzel güzel. Aslında güzel değil. Ha, Clash Royale için güzel dedim arkadaşlar. Ben hangisi için güzel dediğimi de anlayamamış olabilirsiniz. Clash Royale için şu anda kötü gidiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, sanırım kaybettik. Mükemmel. Mükemmel. En azından Brawl Stars'ta kazanalım ya. Şunu şöyle atalım. Koçbaşı. Neyse, kazanıp kazanmamak çok önemli değil ama bak mesela burada emoji atıyorum. Buradan da gelip elektro büyücü emojisi atıyorum, tamam mı? Buradan gelip alev topunu sallıyorum abi. Buradan bunu sallıyorum. Bu arada bu video tam anlamıyla neden Clash Royale videosu oldu ya? Hiç Brawl Stars arkadaşlar birazcık da e, az yetenek isteyen bir oyun olduğu için Brawl Stars birazcık sabır oyunu arkadaşlar. Bu şekilde Brawl Stars'da pusa pusa kupa kazanabilirsiniz. Bir yandan Clash Royale oynarsınız abi. Zaten çok da fazla Brawl Stars'da bir pussan yetiyor yani. Ama abi o tarz alsaydık kazanıyorduk ama yani bera aldık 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 aldık, çok iyi abi, çok iyi. Çok iyi. Brawl Stars'ı salla, şu anda daha önemli işlerimiz var. Salla salla salla, tamam. Şimdi arkadaşlar çok çok iyi bir şekilde buradan kazanmamız gerekiyor abi. Brawl Stars'da şu anda kupa kasıyoruz zaten, merak etmeyin. Pusarak kasıyoruz ama Clash Royale'de pusma diye bir muhabbetimiz olmadığından dolayı. Bu arada kayıt da çok uzun sürmüş. İki tane e, Clash Royale maçı arkadaşlar, bakın. iki tane Clash Royale maçı yaklaşık yedi sekiz tane Brawl Stars maçına eşitmiş. Onu da bu videoda görmüş olduk. İskelet ordusu açacak galiba. Okları salladım oradan. Gaz gelmiş Brawl Stars'a, şöyle ilerleyelim. Beynim yanı, Allah kahretmesin ya. Ulan Brawl Stars'ta bir adım ilerledik, Clash Royale'de kaybettik ya oğlum. Neyse arkadaşlar, madem bir iki adım ilerledik, onda adam akıllı ilerleyelim, şunu bir alalım. Brawl Stars'ta hiç ulti açabildik mi lan oyun başından beri? Hiç açamadık herhalde ya. Abi hep Clash Royale oynadım, hep de Clash Royale'de kaybettim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi abi hiçbir şey yapmadan altı kupa kastık. Clash Royale'de otuz kupa düştük yani çok. Ya bu da <laughs> Supercell'in oyunlarının enteresanlığını bizlere gösteriyor. Keşke şurada da bir tane büyük kutumuz açılsaydı da oradan da bir açılım yapsaydık arkadaşlar, ama her neyse bunu hak ettik abi gerçekten bir saattir. Neyse arkadaşlar, ben çok efsane bir video oldu. Bunun ikincisinin gelmesini istiyorsun. Aslında bir yıl önce bunun benzerini yapmıştık yarım ekranda Brawl Stars oynama diye. Bu serinin üçüncüsü için arkadaşlar yedi yüz like atmayı unutmayın. Yanlış çıkan videoya tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Brawl Stars dizimizde arkadaşlar kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, neyse hadi görüşürüz arkadaşlar, konuşamadım.